Selamlar. İstanbul'da yaşayan bir Sinoplu olarak koronavirüsün buradaki etkilerinden birazcık size bahsetmek istiyorum.
İstanbul'daki karantinanın yedinci gününden. Ben neden yedi gündür karantinadayım? Dışarı çıkmıyor değilim ama sosyalleşmiyorum.
Ben de Sinopluyum ama yıllardır İzmir'de yaşıyorum.
Ankara'da yaşayan bir Sinoplu olarak ben de önlem alıyorum tabii. Bir tane kolonyam var.
İstanbul'dayım şu anda. Yaklaşık on yedi gündür de evdeyim. üç hafta önce İtalya'dan <laughs> geldim.
Biz Londra'dan Turhal ailesi.
İki hafta oldu. Yerleşim amacıyla Londra'ya geldik.
Evet, bir tane doğru söylüyorsun.
The whole coronavirus started out here.
I don't know, I would say like maybe a month ago.
İlk olarak bir ay önce falan başladı. Koronavirüsü ilk başladığında Amerika'da insanlar pek korkmuyordu. Ondan sonra biraz daha böyle hastalık böyle başlayınca insanlar bu sefer o okey tamam fazla dışarı çıkmayalım, biraz dikkat edelim.
E, banka sektöründe çalışıyorum. Tedirgin olduğumuz bu dönemde sağlık sektöründeki arkadaşlar gibi, eczacılar gibi ben de çalışıyorum.
İş yerlerine uzaktan bağlantıyla erişiyoruz. Bizim şirketimiz bunu sağladı ama tabii ki sonrasında ne olur ne biter şimdiden hiçbirimiz kestiremiyoruz.
İşler tatil olunca korona tatili.
Tahmin edersiniz ki İstanbul çok kalabalık olduğu için vaka sayısı da çok fazla. Mümkün olduğunca bu duruma dikkat ederek evden çıkmamaya çalışıyoruz.
Bütün gün evde oturamazsın. Dışarı çıkmak zorundasın yani.
İlk gittiğim zaman havaalanında hiç kimse maskeli değil. Bir tek e, Türk Hava Yolları ve Pegasus'tan gelen Türk yolcular maskeli ve herkes bakıyor yani. Tabii burada herkes bir panik halinde olunca.
Yola çıktığımızda salgın vardı. Ama çok sıkı güvenlik önlemleri yoktu. Havaalanları rahattı, marketler açıktı, alışveriş merkezleri açıktı. İhtiyaçlarımızı çok rahat bir şekilde ilk günlerde giderdik. Okullar da açıktı. Geçen cuma günü okulların kapatılacağını duyurdu Başbakan ve ondan sonra bir panik başladı.
Geçen cumartesi çünkü Sinop'un Sesi grubumla, arkadaşlarımla yemek yedik.
Gittiğim gün İtalya ve Türkiye uçakları iptal oldu. Panik yapmadım. Ben oraya gittiğimde birden vaka sayısı artmaya başladı. Dolayısıyla böyle bir önlem aldılar. En uygun uçak Münih'ti. on iki saat.
Geçen cumartesi tam neleri yapalım, neleri yapmayalım tam da kestiremediğimiz bir evreydi. Sonra tabii işte haberler büyüdü, yayıldı. Biz vicdan azaplarıyla uğraştık.
Roma'dan Münih'e geçtim otobüsle çünkü tren yolculuğuna çok güvenmedim açıkçası. Gece hiç Avrupa'da tren yolculuğu yapmadım ve tek başıma olduğum için de e, aynı otobüs firmasını kullandım. E, Münih'ten de İstanbul'a geldim.
Tabii ki e, banka içinde sağlam önlemler aldığımızı söyleyebilirim. Bu süreçte bu algıyı yaratamadığımız veyahut da engel olamadığımız bir kitle var. Onlar da yaşlılar. Verdikleri cevaplar ve tepkiler zaten aşırı derecede şaşırtıcı. Hepimiz eldivenle çalışıyoruz, maskeyle çalışıyoruz. Bir metre kuralı gibi bir Kuralımız var. Bazı işlemler sadece A T M'den yapılıyor. Aldığımız tepkilerse yaşlılardan şöyle. Kızım ben zaten yaşlıyım. Ölsem ne olur, ölmesem ne olur?
Burada da bir sürü cahil insan veya işte bu işin nasıl yapılacağını, kişisel temizliğini, hijyenini nasıl yapacağını bilmeyen insanları görüyoruz. Burada da durum pek farklı değil aslında. Halkın büyük bir çoğunluğu tabii ki de buna riayet etmiyor. Tabii ki de insanlar iki metre kuralını tabii ki de bazı yerlerde korumuyorlar. Marketlerde bir şey alışveriş yaparken her daim yanınızda bitebiliyorlar.
Kendimce bağışıklık sistemimin güçlü olduğunu düşünüyorum. Başka insanları düşünerek on dört gün boyunca evde kaldım.
O zamandan beri görüşmüyorum kimseyle. Annemle babamla on beş gündür görüşmüyorum. Çok özledim onları aynı şehirde olmamıza rağmen.
Gördüğümüz kadarıyla birçok insan bu durumu önemsemiyor. Herkes dışarıda, parklarda, bahçelerde bir metre, iki metrelik gibi bir mesafeye uyan da yok açıkçası.
Biz de çıkıyoruz. Bahçemize çıkıyoruz. Beckham'la oynuyoruz, köpeğimizle oynuyoruz. Yani tabii insanların etrafında olmak istemiyorsun ama aynı zamanda da sürekli evde yalnız başına da oturulmuyor.
Oldukça zor günler geçirdim. İşte niye gittin, ne yapacaksın şimdi, vah vah tüh tüh falan.
Gün geçtikçe açıklanan sonuçlar ne kadar kötü duruma gideceğimizi gösteriyor ama birçok kişi sanırım bunu anlamış değil.
Kesinlikle o hal gelmeli. Bugün her yer çok kalabalıktı. Eğer gerçekten söylendiği gibi böyle açık havadan yürürken falan da bulaşan bir şeyse bu, bunun sonunu alamayız ve İtalya olmayalım derken İtalya'dan çok daha kötü oluruz.
Bu bahsettiğimiz şey sadece kişinin kendisiyle ilgili değil, içinde bulunduğu toplumla, yaşadığı ailesiyle, kronik hastalığı olanlarla, yani evinize gittiğinizde sadece bir başınıza kalmıyorsunuz. Evin içindeki bireylere de tehlike yaratıyorsunuz.
Vaka sayısı burada da artmaya başladı.
Marketteki raflar boşalmaya başladı.
Pazar alışverişlerim birazcık arttı.
İnsanlar gerçekten iki metre mesafe aralarına koyuyorlar yolda. Herkes sağa sola kaçışıyor. Panik hissedilir hale geldi. Birkaç gündür biz de evden dışarı çıkmıyoruz.
Mümkün olduğunca kimseyle görüşmüyoruz, dışarı çıkmamaya çalışıyoruz.
Evde karantina halinde oturuyoruz.
Karantina, yani kendi o halimiz. Evde bir çocuk olduğu için günde bir kere sahile ya da Özgürlük Parkı'na mutlaka iniyoruz. Biz biraz yürüyoruz, onunla birlikte koşuyoruz ve nefes alıyoruz.
Sadece yürüyüş yapmak için, bir hava almak için parklara gidip e, kimseyle muhatap olmadan geri dönüyoruz.
Evin içinde işte bir şekilde vakit geçirmeye çalışıyoruz.
PlayStation oynama, kitap okuma, altı yüz bin tane dizi izleme.
Bunu tabii bir yaşındaki çocuğumuzla yapmak biraz daha zor oluyor. Dışarı çıkmak istiyor, ekstra oyun oynamak istiyor. Evin önündeki çocuk parkına gitmekten daha fazlası olmuyor maalesef.
Beckham zaten bizi bayağı sürekli güldürüyor. Günümüz kötü gitmiş olsa bile bir gülümsemesi yetiyor zaten bize.
Köpeğimiz Tyson mesela hiç durmuyor. Bak yine üstümüze atlıyor. Bir yolunu bulup yine aynı neşeli şekilde devam etmeye çalışıyoruz hayatımıza.
İş yerim istediği için rapor almak için aile hekimine gittim. Zaten aile hekimi beni görünce böyle neden geldiniz siz? Siz gelmemeniz gerekiyordu falan. Mecburum buna. Yoksa tabii ki ben de gelmek istemezdim yani. Bir kere Beşiktaş'a indim, bir kere Mecidiyeköy'e çıktım. Bomboş şu anda. Hiç kimse yok sokaklarda.
Kimseler yok sokakta. Biz de bu kurala uyuyoruz tabii ki. Elisa, Aytu sen ne yapıyorsun?
Kitap okuyorum. Normalde buralarda bisiklet sürenler, futbol sahaları bomboş.
Sokakta hayat daha durgun eskisine göre. Aslında yani gerçekten bu koronavirüsünün durdurulması için hakikaten yani dışarı çıkılmaması lazım.
Evde kalmak zor gibi gözüküyor ama bana e, müthiş olanaklar yarattı. Bir sürü yarıda kalmış işlerim vardı. Bir de Zehra'ya da ev işlerinde artık daha yardımcı. Oraya da bir ciddi bir katkım var. altmış beş yaşın altında olduğum için sporumda herhangi bir engel yok. Günde bir kez bir yürüyüş yapıyorum.
Yani altmış beş yaş ve üstü insanların dışarı çıkması yasak deniliyor. E altmış beş yaşının üstünde biri dışarı çıkmamış olsa bile evde yaşayan genç insan dışarı çıktığı zaman yine o virüsü eve getirmiş oluyor sonuçta. Şu anda Kaliforniya'da sanırım iki yüz doksanın üstüne falan çıktı. İtalya kadar kötü değil tabii. İtalya'da duyduğumuza göre dün sadece bir gün içinde yedi yüz kişi ölmüş.
Herkesin dikkat etmesi gerekiyor. Taşıyıcı olabiliriz, sevdiklerimize bunu yayabiliriz. Bunun farkına varmamız gerekiyor. Maalesef ki şu an çok da öyle görünmüyor durum.
Ölüm oranları yüzde iki üç düşük gibi adediliyor ama o ölüm sizin evinize, hanenize geldiğinde acınız yüzde yüz olacak.
Artarak ilerleyecek
Herkes dikkatli olabilir.
ve bitecek.
Rahmetli babaannem gibi oldum artık. Yumurtayı falan yıkardı pirille. Böyle dalga geçerdik, babaanne ne yapıyorsun? Dün işte böyle canım çok cips istedi. Cips aldım. E, cipsi yıkadım.
Herkesin daha anlayışlı, daha düşünceli davranması gereken bir dönem olduğunu düşünüyorum.
İyi temennilerle beraber.
Umarım çok yakın zamanda sağlıklı günlerde buluşuruz.
Bilmiyorum ne kadar daha sürecek ama umarım kısa sürede biter ve herkes özgürlüğüne kavuşur.
Ve bence bu kez gerçekten hayatın tadını, kıymetini biliriz ve daha keyifli yaşarız.
Arkadaşlar sizi Londra'dan çok öpüyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
En büyük Fener'de oğlum. Başka büyük yok. <laughs>
Evde kalın.
Herkes kendine çok iyi baksın.
Kızım.